Denize geldik. Kızlar istedi. Deniz biraz soğuk tabii ki. Bir iki saatliğine geldik. Öyle çok durmayacağız. Bir de misafirimiz var. Onu da aldık. Kızlar! Çok seviyorlar suyu. <laughs> Gel. Duruş gel. Derin. Aa.
Ya ayağını atsana, bir ayağını böyle atsana. Bir ayağını oraya. Ortasına gidecek, devrilir.
Oh, çok güzel ferahlatıyor Sülosu. Hayır. <laughs>
Bas yere, bas.
Evet, burnundan değil mi? Sülo gel azıcık şuraya.
Ağzını kapat. Dur ve dur. Ya Duru'cum ayağını bu tarafa doğru at. Bu tarafa. Ortasına git, ortasına hemen. Hemen ortaya.
Çok eğleniyorlar. Bir tane o yeşil yatak bayağı on senelik yatak, on on beş senelik gazete vermiş onu. Bulduk onu bizim annemin evini taşırken. Onda yüzüyor.
Gel bana doğru şimdi yüzerek. Yüzerek gel.
<laughs> Duru el salla. Duru el salla. Hah. Burada da paraşüt atlama yapıyorlar. Bu da yeni, bu sene başladı. Daha şurada yukarıda yamaç var. Orada. Her şey mevcut burada. Güzel bir tatil beldesindeyiz. Daha doğrusu burada oturuyoruz. Saros Körfezi burası. Ama denizimiz muhteşemdir. Ha, paraşüt müthiş uçuyor. Nerede paraşüt? Ha.
Biz bunlara dönelim bakalım ne yapıyorlar. Evet evet su güzel. O kadar aşırı soğuk değil ya. Ben diyordum hava soğuk soğuktur ama. <laughs> Hadi şimdi Ferhat'ı tut ayaklarından. <laughs> Ferhat'ı döndür hadi. Ya da ellerinden tut onu. Ay, yatağa koy Ferhat'ı. Öyle döndür.
Kızım bir tane ayağını hemen ortaya.
Derin çok güzel değil mi su? Oo, benim kızım yüzüyor. Daha küçücük ama yüzüyor.
Tamam yere bas.
Hadi Derin yüz öyle sırt üstü. Babası bak bak nasıl yüzüyor bak. <laughs> Derin bana doğru gel öyle hadi. Sırt üstü dön bana doğru böyle. Aha, bana doğru gel hadi tatlım. Gel ayaklarını da kaldır. Oh, maşallah benim tatlıma ya. Aferin benim kuşuma ya. <laughs> Balık mı oldun sen? Ay şortum ıslandı. Sen balık mı oldun? Duru da kurbağa. <laughs> O da kurbağa oldu. Kurbiş.
Şimdi gel ellerini, ellerinle gel böyle. Evet, evet.
Şşt, el salla. <laughs> Bir, Sülo, annen nasıl şey yaptı bunda boğuluyordu. <laughs>
Ahtapot gibi dolandı.
Bak şimdi. Bak.
Derin şimdi sırtına kaldı.
Hadi gel bana doğru yüz. Aferin sana. Gel tatlım sen. Baba geliyor, kaç baba geliyor. Kaçın. Geldi kaç. Seni yakaladı ahtapot. Ahtapot seni yakaladı. Kuşum benim.
Benim benim
Bye.
Tatlım. Güzel kızım.
Hayır.
Hadi yüz bakalım babaya doğru.
Bırak diyorum.
Hadi güzel kızım. Aferin. Babası bak sana nasıl geliyor babası. Oo.
Ha beni devirecek.
Sülo patlatacaksın onu ya. Bak bak babaya bak.
Şimdi babaya da.
Sen de babaannen gibi boğulma.
Ya kızım sen öyle yüzdün.
Aa Derin çıkarma onu. Derin onu çıkarma anneciğim, o seni tutuyor. Aferin benim kızıma. Anneanneyi de alacağız ondan.
Annem bir tane buraya anneanne dermişti böyle.
Evet, anneanne ondan istiyor, ondan alacağız.
Mavi miydi?
Bilmiyorum, başka renk alırız.
Benim gibi anne.
Dur hadi bana doğru yüz. Gel kızım. Gel ikonum benim, gel. <laughs> Şimdi evet, atla suya. Şöyle hani yumurta gibi şey yapıyordun ya, öyle dön bana.
Ha tamam.
Hadi yumurta gibi.
Böyle mi?
Bak şimdi, hayır. Tak gözlüğünü.
Tamam.
Suyun üstünde durabiliyorsan bir nefes çekip daha çok
Böyle mi anne?
Öyle değil, başka türlü.
sen bile sonra beş olur, sonra on olur.
Böyle dedim.
Bak şimdi.
Ben nefesini tutabildim, ayağını
Güzel.
çabuk atıyorum yukarı.
Evet Duru. Yumurta gibi dön.
Böyle mi?
Bak. <laughs>
Şimdi ben de.
Hadi şimdi sen dön yumurta gibi. Hop. Aferin kızıma.
Ha.
Kulaklığın mı? Duru babanın kulaklığı düşmüş. Koş.
Ne? Kulaklığım mı?
Anca onu ben bulurum.
Suyun altında mı?
E altında tabii, nerede?
Anca ben bulurum onu ama giremeyeceğim şimdi. Oraya gittin oraya.
Ama orada vardı ya. Ben yüzdüm de
Anne ben boyayım. Ben boyayım anne.
Bir şey olmaz kulağın ya. Orada değil be canım, şuralarda.
Bunu derine yakaladım ya suyun altında.
Anne buraya da yok var ya, baktım yok.
Yok vallahi oralarda babası. Hadi hadi bulursun, bir şey olmaz, oradadır. Bak Duru bulur şimdi hemen.
Anne galiba oraya o buradan oraya da
Bir, iki, üç.
Hadi. Baba dalıyor.
Bir, iki, üç. Tamam.
Kaldır Duru'yu. Ha, çok durdu. Duru çok durdu. Orada mı? Gel.
Orada da alamıyor.
Hadi alır.
Tut onu.
Sülo şunu bindir yatağa. Duru mu buldu? Aferin. Bu çocuğu <laughs> Sülo şunu bindir şuraya. Dur baba geliyor. Binecekmiş yatağa.
Binecek mi?
Yatağa binmek istiyor.
At ayağını.
Bak dikkat et ama düşmesin suya. <laughs> Onda gözlük yok. Heh.
Yat yat.
Baba seni tutacak Derin. Sülo düşürmeyin sakın. Döndür onu, döndür. Bir şey olmaz.
Su mu girdi? Tamam, dışarıya çık. Hangi tarafındaysa bir ayağını.